Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market on beş Temmuz iki bin yirmi beş Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. İçecek çeşitleri Lipton, Pepsi bir litre, adet fiyatları otuz beş lira. Cool Mix çeşitleri kırk lira. iCool enerji içeceği yirmi yedi lira. Nescafe kahveli sütlü içecek bir litre doksan dokuz lira. Siri Plus limonata çeşitleri yedi buçuk lira. Torku Frame kakaolu fındık kreması bir kilogram yüz kırk beş lira. Züber meyve topu çeşitleri elli lira. Züber protein bar elli lira. Atıştır mısırlı balık kraker yedi lira. Ülker Çokonat Maxi yirmi üç lira. Çiğ karışık kuru yemiş üç yüz gram yüz elli beş lira. Patito patates cipsi otuz lira. Master Roof mısır çerezi yirmi lira. Ruffles patates cipsi kırk bir lira. Hazar Bey keçi boynuzu elli dokuz lira. Yer fıstıklı krokan beşli paket kırk sekiz lira. Wafer Master fındık kremalı gofret elli beş lira. Saklıköy çikolata kremalı tam buğdaylı bisküvi üçlü paket kırk dört lira. Çizi çıtır kraker otuz iki lira. Eti brownie soğuk kek yirmi beş lira. Haribo yumuşak şeker çeşitleri yirmi beş lira. Torku petibör altmış dokuz lira. Ülker Olala çikolata soslu mini kek kırk beş lira. Ülker Çokomel çilekli on beşli paket elli beş lira.
Cenivili bebek bezi aylık paket üç yüz on dokuz lira. Yüzey temizlik havlusu elli dokuz lira. Wells tuvalet kağıdı bambu özü katkılı kırklı paket yüz doksan dokuz lira. Wells kağıt havlu bambu özü katkılı on altılı paket yüz yirmi dokuz lira. Sleepy Natural Hijyenik Pet kırk dokuz lira. Islak havlu yirmi beş lira. Selpak el yüz havlusu kırk lira. Temalı baskılı peçete yirmili paket kırk lira. Erkek boxer elli beş lira. Ribana atlet kadın elli beş lira. Ribana atlet erkek elli beş lira. Ribana bato kadın otuz dokuz lira. Penye bikini kadın otuz lira. Patik çorap penye kadın üçlü paket elli dokuz lira. Erkek penye çorap üçlü paket elli dokuz lira. Simli vücut spreyi doksan dokuz lira. Erkek kadın parfüm iki yüz yirmi dokuz lira. Simli lip gloss yüz on beş lira. Simli oje elli beş lira. Head and Shoulders şampuan yüz dokuz lira. Duru duş jeli yetmiş lira. Su geçirmez makyaj çantası yüz doksan dokuz lira. Çantalı toka seti yetmiş dokuz lira. Yoğun kıvamlı çamaşır suyu beş litre yüz seksen dört lira. Porçöz çok amaçlı sprey elli lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı doksan dokuz lira. Ayakkabı temizlik mendili otuz beş lira. Spor ayakkabı bakım süngeri yirmi dokuz lira. Büzgülü ipli kokulu çöp torbası otuz lira. Genel amaçlı temizlik bezi beşli paket otuz beş lira. Konfor sünger ikili paket yirmi beş lira. Çizmez sünger beşli paket yirmi beş lira.